Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk olarak size oh nenni koçeri demek istiyorum şapkamdan ötürü. Bu iğrenç espriyi de yaptıktan sonra videomuzun girişini yapabilirim. Kontes Nora oturuşu hiç umrunda bile değil. Oynayayım ve gideyim tavrında devam ediyor. Nora ile bugün Twister oynayacağız arkadaşlar. Lütfen art niyet aramayın. Şimdi ben ararım ama aramayın. Art niyet falan yok. Twister oynayalım dedik. Gittik. Twister aldım. Taze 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 oynayacağız. O zaman videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyun hakkında zerre bilgim yok. Atakan ve Nora onlar da bir tık biliyormuş. Benim hiç zerre bir bilgim yok. Allah ne verdiyse artık oynayacağız oyunu. O zaman oyuna şimdi başlayalım. Başlıyoruz.
Kim başlıyor?
Önden bayanlar.
Ee.
Görünüşte bayanlar.
<laughs>
Görünüşte bayanlar. Evet.
Hadi başlıyorum o zaman. Dur bakalım. Çevirelim şunu. Şunu şöyle yapıyorum.
Bir de bunu biz mi çevireceğiz?
E tabii ki sırayla çeviriyoruz iki oyuncu olduğumuz için. İki tane pembe, kırmızı.
İki tane pembe kırmızı mı? O ne demek?
Yani şu anda sağ el kırmızıda, sol el kırmızıda. Yapman lazım.
Böyle mi yapacağım?
Nasıl yapacağını sen bileceksin artık, beni ilgilendirmez.
İki elim de kırmızı da.
Evet.
Yan dönebiliyor muyum?
Ne yaparsan senin şeyi.
Tamam.
Tamam, şimdi çevirmen lazım ama önce. Sırayla çeviriyoruz, yapacak bir şey yok. Sol el mavi, sağ el mavi.
Çok tedirgin oldum bu oyunda.
Tamam, bak benim de iki elimde mavi. Şimdi tamam, bekle. Sağ ayak kırmızı, sol ayak kırmızı. Pardon, sağ ayak kırmızıya geliyorsun şimdi bir tane.
Nasıl geleyim Nora?
<laughs> Nereden bileyim?
Bu hem biyolojik, hem fizyolojik.
Hayır, sağ elini çekip sağ ayağını koyacaksın işte.
Ne yapacağım?
Sağ elini çekip sağ ayağını koyacaksın.
Ha, bir tanesini çekiyorum.
Aa hayır. Sadece sağ ayağı kırmızıya getireceksin aynı zamanda.
Çekeceğim mi peki?
Hayır, çekmeyeceksin.
Nora, sen bu oyunun böyle olduğuna emin misin?
Hareket et.
Evet. İnşallah. Öyle ama bak sağ ayak kırmızıda.
Ya
Nora,
arkasını kullandığımıza emin misin?
Hayır, arkasını kullanmıyoruz işte, onu diyorum.
Tamam, sağ ayak kırmızıda, sol ayak şurada falan diyorsun.
Hayır, sol ayak yok, sağ ayak kırmızıda.
Tamam işte az önce çevirdim şunu.
bir de birisi ayağıma sorsun nereye gitmek istiyorum.
Çekersen kaybedersin elini.
Buralardan geçebiliyor muyum peki?
Geç istediğin yerden, bana ne?
Aynen, pozisyon değiştir.
Heh, tamam.
Bir dakika.
Şimdi çevir.
Bastı.
Bastım.
Tamam, şimdi çevir.
Dilimle mi çevireyim?
Tamam dur, ben çeviriyorum.
Evet, sen çevir Atakan bunu. Sol ayak sarıda.
Sol ayak sarı.
Ya Allah'ım ya.
Tamam. Çevir Atakan.
One minute.
Yemin ediyorum sığıntı gibiyim. Kendi evimde iç güveysim.
Sağ el havada. Sağ el havada.
Sağ el havada.
Sağ el mi?
Havaya kaldır sağ elini.
Lan şeyi kıracaksın.
Dizindeydi.
Dizim.
Değmeyecek dizin bir yere.
Bilmiyordum ama.
Tamam Atakan çevirmen lazım yine.
Tamam tamam.
Ama böyle çevirmek zor olmuyor mu sana?
Bir dakika. Bir dakika, sağ el havadaydı. Heh. İyiyim.
Sağ ayak mavi.
<laughs> Nora nasıl pozisyonda?
Bir dakika.
Zaten bütün fakir pozisyonlar bana geliyor. Şu tipime bak.
Sağ ayak kırmızı.
Bana mı geldi o?
Evet.
Sağ ayağım kırmızı da zaten şu an. Hangi kırmızıyı alayım?
Hayır, mor geldi. Mor ikisinin ortası geldi. Bu mor istediğin hareketi yaptırabiliyor muydum?
Evet.
İstediğim hareketi yaptırabileceğim. O zaman sol ayak yeşilde.
He?
<laughs> Sol ayak yeşile atacaksın.
Yani arkaya.
Sol ayak yeşile.
Evet.
Elini bir yere koymayacaksın, elin havada.
Bunu koyduramayacak mı?
Hayır.
Yeşil nerede lan?
Arkada, çok arkada.
En arkada. Sol ayak yeşile at.
Yok. Yok, bu götü taşıyamıyorum ben. Yok.
Kazandın mı hemencecik?
Evet, hadi ikinci parti. 5'te biter. <laughs> Tablo ısındı.
Hadi 5'te biter.
5'te bitsin. Ben bu götle zaten 5-0 yenildim.
Böyle.
Beni bir kaldır Allah'ın babanızın ayrına.
Gel gel, bayanlar önden dedim mi gel koçum. Evet. Şimdi çeviriyorum.
Bu niye oturuyor? Peki.
Allah Allah. Sen de otur. Balığa başladık mı? Başlamadık.
Bende sıra, ben yaptırabiliyordum sana.
Tamam hadi yaptır.
Bana gele gele bak.
Sol elimi bir yere koyduracaksın yani yaptıracağın şey olacak şu an.
Hayır. İstediğin hareketi yaptırabiliyorsun. Ayak veya el önemli değil.
İyi tamam o zaman.
O zaman.
Bir parçamı bir yere koydurtacağım.
Tamam.
Öyle bir şey yok. Yer seçmiyorsun canım benim. Renk söyleyebiliyorsun.
Yani.
Yeri seçmiyorsak ben bu oyunu ne yapayım? Tam dibime getirecektim. Yeter dedim, şans yüzüme güldü. Ama yine gülmemiş.
Hadi seç bir tane. Nereye yapayım? Ne yapayım?
Öf, tırt pırt sırt. Tamam. Yeşil sol el.
Evet tamam al.
Oturarak yap. Çakal ya. Mavi.
Sağ el maviye koyacaksın.
Tamam bir dakika. Ay baş parmağım var ya. Sağ el maviydi değil mi?
Evet. Çevir şimdi benim için.
Senin için çevirdim.
Sol el sarı.
Koy.
He. Al.
Aa, sol mu dedim ben? Keşke sağ diyeydim. Hı.
Sağ ayak kırmızıya. <laughs> Tamam yap bana, çevir bir daha.
Hadi çevir.
Pozisyonuma bak.
Sağ el yeşile, tamam. <laughs>
Yeter lan. Kıza gelene bak. Bana gelene bak.
Sağ ayak kırmızı da zaten. Bir daha çevir şimdi benim için.
Senin için her türlü çeviririm. Bulut mu?
İşte.
Havaya kaldırma.
Ha.
Neyi havaya kalk?
Sağ elini veya sağa geldi.
Sol el mi? Sola gel.
Yok yok yok, sola gelmedi. Şey bu.
Sol.
Bulutta istediğini yapabiliyorsun galiba. İstediğin bir uzvu havaya kaldırtabiliyorsun.
Ha tamam, kaldırdım. Sağ el yeşile.
Benim mi?
Evet.
Sağ elini.
Bu elim sağ.
Tamam işte kaldırıp buraya koyuyorsun.
Evet, çevireyim senin için. Kendim için.
Bir şunun duruşuna bak. Bir benim duruşuma bak ya.
Bulutta ne oluyordu?
Havaya kaldırma. <laughs> Ciddi misin sen?
Abi ben...
<laughs> Ben çok rahatım. Dur Aslı, senin için oynuyoruz, merak etme. Sen Twister çok farklı hayal etmiştin değil mi?
Efendim ben bekliyorum. Evet.
<laughs>
İstediğin
Bir birleşin ortaya.
İstediğim hareketi yaptırabiliyorum. Yaşasın.
Hayır.
Evet mi o?
Ha değil mi? Evet.
İstediğim hareketi yaptırabiliyorum.
Evet.
Sol el kırmızıya. <laughs>
Pas. Mümkün değil ama.
Ne yapalım?
Mümkün değil. Nasıl yapayım?
Sol elini kırmızıya getir.
<laughs> Yetiştiremiyorum.
Başka açılardan yapmayı dene. Ne yapıyorsun be?
<laughs>
<laughs> Öyle olmaz, çek elini.
Ya.
Çek elini, öyle olmaz lan.
Daha nasıl olsun? Anca böyle olabiliyor.
Hayır, şunu uzat. Tamam, sol el sarıya koy o zaman hadi. Kolay bir şey verdim ama böyle olmaz, normalde kaybetmiştim. Evet, şimdi kendimi artık bir yere koyayım bir yerimi ya, yazıklarım. Sol el yeşil.
Ya Afrika dere kurbağası gibiyim şu an ya.
Tamam. Bak sol elimi yeşile koydum.
Çok rahat ya. Nora acayip rahat yalnız şu an.
Sol ayak mavi.
Sol ayağın mavi hemen altında.
Pardon canım, biraz domaldım.
Yok, önemli değil.
Çeviriyorum. Sen çeviremediğin için.
Seyirciler seni seviyorlar.
Sağ el yeşil. Tamam. Çevireceğim mi Atakan? Ya da ben çevireyim mi?
Çevir çevir.
Niye o çeviriyor, ben çeviriyorum? Mızıkçı piçler var ya.
Sol el kırmızı. Al işte.
Ben mi?
<laughs> Evet sen.
Hak etti bu oyun buna. Bir dakika. Sola...
Eli kırmızı evet.
Olmaz ki.
Ne yapalım, geldi.
Olur olur olur.
Ne yapıyorsun?
Aa doğru, ayağım oh.
Oyun bitti.
Bir dakika.
Oyun bitti Aslı.
Tamam bitti. Şu bu da bitti. 2-0 mı? Şans yüzüme gülecek. İnanıyorum. İstikrarlı bir şekilde. Eğer ya 5'te 0 olursa benim şu hayattaki şansımı Arkadaşlar eğer 5'te 1 olursa hayatta, şu hayatta hiçbir şeyden asla umudumu kaybetmeyeceğim.
Hadi.
Ne? Tabii türlü türlü Afrika dere kurbağası pozisyonlarına giren sen değilsin, benim. Hiç umurunda bile değil Aslı'nın ne oldu.
Ne yapayım? Şans yani, çeviriyoruz.
Az önce tam bir puma gibi duruyordum burada.
Gel sen bu tarafa, hadi biraz ben geçeyim o tarafa.
Aa canım ya.
Düzelt şunu. Bak daha yeni aldık. Aa, evet hadi başlıyorum.
Bir de bana derler.
Kim başlasın? Hadi sen çevir, sen başla.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazan olmuş. Şu balığın suyunu Allah aşkına değiş. Şu balığın suyunu ne olur değiş. Kurbanın olayım değiştirin. Bu tarz. Abicim bu balık Japon balığı. Tamam mı? Bundan iki tane aldık. Birisinin adına Oscar koyduk. Diğerininkini Nobel koyduk. Nobel ben ilk aldığım zamanlar 2 günde bir suyunu falan değiştiriyordum. Hayvan fazla temizliğe dayanamadı. Bir haftada öldü Japon balığı. Halbuki ne?
Ölen Nobel değildi, Oscar.
Neyse Oscar ölmüş.
<laughs>
<laughs> Neyse benim aklımda hep Nobel diye kaldı. Neyse ne? Yeter lan neyse neyse neyse. Ben de bunu pisliğe alıştırdım. Hayvan Japon balıklığından çıktı, çöpçü balığına döndü. Yapacak bir şey yok. Hayatından memnun. Kendisi zaten rahatsız olduğunda kendisini havaya atarak belli ediyor yani. Beni buradan çıkarın, yeni suya gir falan diye. Yapıyorum. Bir haftada bir suyunu değiştiriyorum. Değiştirdiğimde yerini yadırgıyor. Lütfen bu konu hakkında daha fazla yorum istemiyorum. Oscar mı? Hangisiydi?
Nobel.
Nobel. Nobel halinden çok memnun. Cümleye Nobel öldü diye de başlıyorum. Nobel halinden çok memnun diye bitiriyorum. Teşekkürler.
Her şey olabilir.
Bunun hakkında bilgilendirme. Başlıyoruz, devam ediyoruz.
Bu kadar kolay olamazdı ya. <laughs>
Lan benim az önce aynı pozisyon değil miydi?
Evet.
Bu işte bir terslik var. Ya da ben çok gerizekalıyım.
Ama Nora dizinin yere değmemesi lazım abi.
Çeviriyorum.
Dizinin veya bileğinin yere değmemesi gerekiyor.
Değmez.
Evet ben değdirme.
Tamam al, değmez. Ah, sol elini istediğin...
Birazcık daha değişik bir pozisyon oldu şu an.
Bir şey diyeceğim. Bak oyun şimdi başladı Nora.
Tamam, sol elini istediğini yaptırabiliyorum. Sol ayak kırmızıya.
Sol elim kırmızıya.
Hı hı.
Alıyorum sol elimi.
Evet, kırmızıydı.
Alıyorum.
Ne yapıyorsun? Ayağını kaldır.
Hayır be saçmalama sen burada.
Alakası.
Ayağın basılıydı Aslı.
Ayağın basılı mıydı senin?
Hayır basılı falan değildi.
O zaman niye ayakların renklerin üzerinde Aslı?
Nereye sokayım ayaklarımı Nora?
Aa, biraz şöyle şuraya getir.
Nereye sokayım ayaklarımı Allah aşkına bir şey söyle ya.
Hayır, beyazlara bas.
Renklerin ayağınlarına beyazlara basacaksın.
Tamam, sağ elini kırmızıya koy şimdi.
Hani soldu?
Sol el işte.
Sol el tamam.
Evet, çeviriyorum kendim için. Sağ ayak sarı. Senin için çeviriyorum.
Hep kendine güzel güzel şeyleri getiriyor.
Nasıl ki kendime seçeyim mi? Sağ ayak havaya.
Sağ ayağım zaten şeyde.
Havaya kaldır.
Havaya kaldırıyorsun.
Havaya kaldıracaksın. Havada duracak.
Havada.
Ne?
Evet.
Ne?
Ya yine mi bana geldi ya? Bir dakika.
O sol ayağın zaten aslında.
Bunu kaldırmıyorum zaten Nora.
Onu sabitleyecek.
<laughs> Ay tövbe tövbe.
<laughs>
Lan.
Sol elimi kaldırıyorum değil mi? Bu sağ, bu sağ, sol elim havada. Sana geldi Aslı.
İstediğini yaptırabilirsin.
Sağ ayağı istediğimi yaptırabiliyorum. Sağ ayak yeşile. Hadi biraz rahatla. Ver.
Ay sağ ol.
Bir şey değil.
Normalde çok iyi bir insan Nora.
<laughs> Sol ayak kırmızıya.
Gerçekten. Çok tatlı bir insan.
Yani çok zor değil.
Sol el yeşile.
Yeşile.
Sol elini kaldırıp yeşili koyacaksın.
Tamam, bu hala ayağım dışarıda bu arada.
Hı hı.
Şimdi kesin bok bir şey olacak bak. Eminim.
Sağ ayak sarıya.
Sağ ayak sarı.
Sağ ayağım sarıda zaten.
Hayır, sol ayağın sarıda.
Sol sağ.
Sağ ayak.
Yo, sağ ayağı.
Sağ ayağım sarıda ya.
Aa.
Tam çevir.
Nora o kadar kolay yapıyor ki bize şey geliyor böyle.
Sol ayağımı istediğim yere götürebilirim. Sol ayak kırmızıya. Evet.
Evet.
Bir kızın az önceki duruşuna bak ki keza hala şu an duruşuna bak. Dizin niye yerde senin Nora?
Aa evet.
Sol el salıya, salıya, sarıya. Ah tamam. Daha rahat oldum evet. Çevir bakayım.
Dizin yere değmeyecek, görüyorum burada.
Ya. Öğrendi oyunu.
Ne?
Sağ el sarıya.
Benim mi?
Evet. Tamam çevir ama şimdi. Çevir.
Dilimle mi çevireyim?
Sol ayak sarıya.
Ha.
Evet.
Hale bak.
Çevir.
Ne yapayım?
Çevir.
Tamam.
Ya ben böyle ömür boyu kalabilirim yalnız. Sağ el kırmızıya.
Of, kötü oldum.
Sağ ayak kırmızıya benim mi?
Sağ el kırmızıya, görmüyor musun?
Ha, sağ el.
Evet. Ulan ne var onda?
Arkadaşlar.
Lan sağ elim bu.
Benim halime bak. Yaptın bu. Ne yapıyorsun sen?
Duramıyorum.
Kaybettin yine.
Sıçacağım ya.
Sen bu oyunda zaten beni kazanamazsın ki.
Seni kazanamam mı?
Aa.
Seni zaten kazanamıyorum.
Sen bu oyunda zaten bir beni yenemezsin.
Ha.
Sen bunu ne hayal dünyasıyla aldın?
Bir şey diyeceğim, sen hani...
Televizyondan gördüğün o kızlar bir götlerini gösteriyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. İç içe giriyoruz, öyle mi zannettin? Peki bunları zannederken kendin o hareketleri yapabileceğini düşündün mü?
Ben reenkarnasyona inanıyorum. Önceki hayatımda kesinlikle aerobik ustası olduğumu düşünüyorum.
<laughs> Peki ayakların işte renklerden.
Aerobikçiydim ben.
Kayıtta.
Sağ elini yeşile koy.
Başladık yine.
Kolay yaptırdım lan. Aa. Sağ el sarı. Sağ el yeşil de zaten.
Yırttım.
Vallahi.
Yırttım vallahi yırttım. İyiyim böyle şu an.
Sağ elimi istediğin bir yere koydurabilirsin.
Sağ elini mi?
Hı.
Yeşil.
Sol el yeşil. Ne yapıyorsun Aslı? Onu çekmeden koyacaksın.
Nasıl ha şey, ikisini de diyorsun. Tamam pardon.
Oo!
Sarıya ayağını koyma.
Sarıya da ayaklarını koyma.
Ya bu ne be? Şu iki ne kadar buranın metresi?
Vallahi.
Şu kadarcık yerde bir yerim yok ya.
Sol ayağımı istediğin yere koydurabilirsin.
Sol ayağını.
Hı hı.
Kırmızı.
Yine iki büklüm edecek kızı ya.
Sağ elini kırmızıya. Pardon, sağ elin havaya kalkıyormuş. Tüh, hadi yine iyisin. Sol ayak kırmızıya. Heh, kaldık mı aynı?
Ne kadar çok ortak yönümüz var tatlım.
Sol ayak sarıya.
Kesin şimdi bana ne çıkacak biliyor musun sonra?
Bana çıkacak şimdi.
Sağ ayak.
Sağ el maviye. Oh.
Bak sağ ayak kırmızıya çıkacak bana. Hı.
Sol el yeşil. Zaten öyle. Sol el yeşil. Oh.
Kim çevirecek? Getir bana.
Çeviriyorum.
Getir getir. Döndür bana tek elini.
Şimdi sana gelir belki de olur.
Dinlendiriyorsun kendini.
Sağ el mavi.
Sağ el maviye.
Sağ el mavi.
Ayağını sarıdan da çekmeden. Hı, evet aferin. Aferin koçanzi. Sağ el mavi de zaten benim.
Ama o hep dinleniyor.
Sağ elimi istediğim yere koydurabiliyorum. <laughs> Sağ el kırmızıya.
Ne? Ya. Ama Nora hep bitiriyor ki beni ya.
Öyle.
Oyun öyle.
Bir kere yakınlaşamadan bitirdi ya.
Ben...
Aslında sen pozisyon bulamıyorsun. Mesela demin önden yapmaya çalışıyorsun. Arkadan şöyle yapsan, arkanı dönsen yapabilirsin.
Evet.
Anladın mı? Sürekli ellerini böyle geçirmeye çalışıyorsun.
Tamam. 4-0 mı?
Hı hı.
Bir kere daha oynayalım.
Tabii oynayalım. Sabaha kadar oynayalım. Saçmalama.
Tamam sen buraya gel Nora.
<laughs> Her yerde şansını deniyor.
Evet şimdi çok hazırım.
Sol ayak sarıya. Wow! Bravo! Sağ ayak sarıya. Tamam. Sol ayak kırmızıya. Sol ayak maviye. Sol ayak maviye.
Niye anlamadım ki?
Ayaklarını karıştırdın değil mi?
Evet.
Sol ayak havaya. Sol ayak mavi de yine.
Benim mi?
Evet.
Hı hı.
Allah Allah neden böyle geçti ya bu?
Sol ayak kırmızıya.
Hı.
Bir başlayalım değil mi?
Aynen. Ama yine olay bana gelecek.
Sağ el maviye.
Bak ne dedim? Ah.
Sağ.
Sağ el.
Ha.
Bir de sol sağ öğreteceğiz. Sol el maviye.
3 yaşından sonrasını sildi attı şu an.
Ben de şaşırıyorum arada ya. Sağ el mavi de zaten senin. Tamam.
Evet, devam. Döndür.
Sağ ayak havaya.
Aa!
Çakal.
Sağ ayak maviye Aslı.
Keşke bunu boş arazide oynasaydık ha?
Sağ ayak maviye.
Sağ ayak.
Aynen. Önüne at ayağını.
Öne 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 öne.
Hayır, öne.
Ha, sağ ayak mavi, sarıyı geçirmeye çalışıyorum. Tamam.
Tamam.
Çok iyi.
Biraz maviye bassaydım iyiydi de neyse.
O kadar zor değildi de.
Ben sarıya sokmaya çalışıyordum. O nasıl bir cümle oldu?
Sol ayak yeşile.
Sarıya sokmaya çalışıyorum.
Sarıya sokma.
Gerçekler bunlar ama.
Sağ ayak mıydı sol ayak?
Sol ayak yeşile.
Hı, tamam.
Geldim. Sol ayağını istediğin yere attırabilirsin. Sol ayak yeşile. Hadi biraz dinlen.
Dinleneyim mi?
Evet.
Böyle mi dinleneyim Nora?
Sol ayak havaya.
Kimi?
Benim.
İki ayak da havada. <laughs> Vay sen çok çakalsın ya.
Sağ ayak mavide zaten.
Aslı şu an şu açıyı iptal ettin tamamen. <laughs> Şu açı yok artık.
Alma.
Sol ayak maviye gidiyor benim.
Ya canım zahmet olacak. Nasıl oldu?
Yine kendine göre zorlukları var ya. Ayağı koltukta mesela.
Sol ayak sarıya.
Tamam, birazcık daha rahatlayacaksın.
Evet.
Çekişmeli oldu bak sonuncu round.
Oyunu öğrendim çünkü.
Sol ayak sarıya geldim. Sağ el havaya.
Sağ el havaya. Kaldır. Çok rahatsın.
Sağ elini istediğin bir yere koydurabilirsin.
<laughs>
Sağ elin kırmızıda. Canım biraz rahatını bozacağım ama.
Yok, hiç önemli değil. Çevir.
Bu olayın bana ne yararı var şu an?
Çevir.
Hiçbir yararı.
Az sonra sağ ayağı çıkarsa ama yandın orada şu an.
Ben yapacağım değil mi bu çıkanı?
Hı hı. Sağ ayak kırmızıya. Evet, çevir. <laughs> Ama sen.
Sert oturuşu.
Hadi çevir. Lan çevir.
Ha.
Nora bence hiç rahat değil şu an. Sağ el yeşilden Nora.
Oh be.
Evet.
Sol ayak kırmızıya.
Al sol ayağını kırmızıya, oldu bitti. Evet Aslı bugün nasılsın?
Çevir şimdi bir yandan.
Canım merhaba, nasılsın? Oyun oynuyoruz biz de. Pozisyon çok iyi, çok rahatım. Ya yine dilenci gibiyim. Şu tipime bak.
Sağ ayak sarıya. Oh be, evet.
Sonunda piste inebildi ya tam.
Sağ el sarıya Aslı.
Evet rahat bu kadarmış.
Çevir.
Nasıl çevireyim?
Hadi çevireyim.
Sağ el mavi yanına.
Evet. Götün yere değmesin.
Değmiyor zaten. Ben sen miyim köpek?
Sol ayak sarıya.
<laughs> Ya full kamerayı oynuyor ya.
Geliyorum Nora.
Sağ ayak kırmızıya.
Nora nereye gidiyorsun? Ben tam geliyorum.
<laughs>
Sağ ayağını havaya kaldırıyorsun. <laughs>
Kaldır kaldır. Kaldır. Kaldır üstüne at. Aynen. <laughs>
Ayakların kokuyor.
R&B yapıyor.
Saçmalama, ayakkabım kokuyor.
Mavide.
He tamam.
Ne bu? Sağ elini istediğin yere koydurabilirim. Sağ el yeşile.
Bir arkaya.
<laughs> Öyle mi?
Ben çok rahatım şu an.
Sağ el yeşile. Evet. Sol ayak yeşile.
Aynen Aslı. Kaldırıp atman lazım. Zıpla. R&B yap. Bir kere daha tamam. Aslı Breaker boylara benzedi ya şu an.
Çok iyiyim şu an ya.
Sağ el sarıya. Ay çok rahat.
Rahatının bozulması dileğimiz. Sol ayak.
Sol ayak kırmızıya istiyorum.
Oha. Aslı aslında pozisyonu beyaza bir kere bassa çok rahat yapar. Beyaza basabilir mi bir kere sağ ayağıyla?
Hayır.
Öyle zıplaman lazım.
Bu arka tarafında bir şeyler yazıyordu.
Aslı.
Şarkı söyle falan filan kısmı bir şeyler vardı.
Yok öyle bir şey.
Sen ama şurada griye basıyordun Nora.
Evet var.
İyi tamam hadi bas geç sola.
Aa kaldım.
Yırtılacak ya.
Kırmızıya. Evet.
Ha bravo. Sağ ayak havada.
Canım zahmet ediyorum.
Sağ ayak havada.
Sağ ayak havada.
Ha havada mı? Bu kayıyor.
Kayar.
Sağ ayak maviye. Oh.
Yalnız acayip rahat şu an oraya. Sağ el.
Sağ eline maviye.
Rahatlayacaksın Aslı. Sadece kalkman lazım.
Ah.
Bitti.
Ne oldu? Anlatsana biraz.
Aslı'nın umutları tükendi.
Anlat bakayım ne oldu?
Nora.
Ha.
Yeter artık.
Ne oldu?
Olmuyor. Ay.
Sen hayal etmiştin böyle iç içe geçecektik.
Ya ben zannettim ki böyle...
Benim popom senin böyle yüzünde olacaktı falan.
Hey ya ben zannettim ki...
Ha, öyle mi zannettin?
İzlediğim şimdi filmlerde falan böyleydi yani. Ben de zannettim böyle bir şey olur piyasaya çıkar dedim. Yani ben de yararlanırım bu konudan. Biliyorsunuz ki hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Ama olmadı. Yine olmadı. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım ama var ya bir ara sol ayağıma gerçekten felç iniyordu. Az kaldı. Uyuştu beynime gidiyordu artık yani.
Allah korusun. Allah korusun.
Arkadaşlar benim gibi hayır ben sadece gençlere bir şey söylemek.
Videoyu ne oldu bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar Aslı'nın götü beğendiyseniz beğen tuşuna, Aslı'nın felç kalmasını beğendiyseniz yorumlara.
Terbiyesiz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna. Biraz daha edebe, biraz daha edebe davet ediyorum seni. Videoyu beğendiyseniz de
Baştan sona götünü izlediler, ne edebi.
sana harbiden buna bir şey olmadı. Hep bana oldu ya. Hep bana oldu ya. Neyse. Beğenme, yorum yapma işi sizde artık. Siz bilirsiniz. Bu haftaki videomuz bu kadar. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada öneriniz varsa video önerisi alta yazın arkadaşlar. Biz de olursa olur artık. Yapabilirsek yapabiliriz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.